Tekrar merhaba, selamlar. Ee, değerli Kocaeliler, e, Kocaeli'nde skandallar bitmiyor. Ee, işler sürekli gecikiyor. Kocaeli halkı mağdur oluyor. Yani nereye baksak böyle. Bakın az ev-, evvel Kocaeli'de daire başkanlıklarının taşınacağı yeri gündem ettik. Şimdi de, e, Kocaeli Kartepe'deki Alikahya Spor Tesislerinin önündeyiz. Gördüğünüz gibi bir e, burada spor tesisi inşaatı var. Bunun hikayesini ben size anlatayım. En başta şunu söyleyeyim. Burası Kartepe kardeşim. Alikahya Spor Tesisi ne alaka? Şimdi bir kere bu bir. İkincisi, hadi diyelim ki ismi e, geçelim, takılmayalım. E, burası bir yıl önce e, bitmiş olmalıydı. Bakın bir yıllık bir gecikme var burada. E, ihaleyi alan müteahhit firma bir yıl önce kaçtı gitti. Sonra altı ay sonra birisine vermişler. Böyle ufak tefek bir inşaat e, devam eder gibi bir hal var yani. Bir, birkaç işçi gördük. Ancak bir yıl önce buradaki inşaatın bitmiş olması lazım. Yani bir sürü amatör kulüp var. Burada e, gelip antrenman yapacaklardı. E, efendim bakın çim saha bile a, hazır. Ama e, iş bitmediği için boş yere bu sezonda burayı kullanamamışlar. E, olacak iş değil bunlar yani. Şimdi tabii e, Tahir Büyükakın klasikleri diyoruz. Tahir Büyükakın bir, Tahir Büyükakın iki diye gidiyorsa, yani sonsuza kadar giden bir sayı e, e, sıralayabiliriz burada. Tahir Büyükakın sonsuz, e, yani patlayan ihaleler anlamında. Tahir Bey ne yapıyor? E, bol bol reklam yapıyor. C N N'e çıkıyor, N T V'ye çıkıyor, reklamlar efendim acayip işler yapıyoruz diyor. Sonra bir bakıyorsunuz C N N'e, N T V'ye faturalar kesilmiş. Meğersem acayip işler yapıldığından değil, e, televizyonlara para <laughs> verdiği için oralara çıkmış, anlatmış. E, acayip Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin harcamaları e, artmış. E, enflasyon diyorlar ki yüzde kırk ama yüzde seksen e, artmış e, harcamalar. Her tarafta Tahir Büyükakın böyle herkese gülerek e, poz veriyor. E, yani bakıyorsunuz depreme yardım yapmışlar. E, efendim e, daha sonra depremin yıl dönümünde e, depreme yapılan yardımdan daha fazla reklam parasıyla e, işte depreme şu kadar yardım yapmıştık e, haberleri çıkarttırıyor. E, böyle her tarafta billboardlarda Tahir Bey. Ya Tahir Bey, sağda solda poz vereceğine iş yap ya. Allah aşkına ya bak. Daha daire başkanlıklarını bitirememiş. Bak iki bin yirmi üçte bitmesi gerekiyordu. iki bin yirmi beş Nisan'dayız bir. İkincisi Ali Kahya'daki şu spor tesisi hali ortada. Burası da iki bin yirmi dörtte bitmiş olması lazımdı.
E, efendim bir, bir yılı geçti, bitmedi. Ya ne zaman bitecek belli değil. iki üç tane işçiyle burada bir ton iş var. Burası mı biter? Allah aşkına. Seneye mi tamamlayacaksın? Öbür seneye mi? Ne zaman belli değil. Gençler mağdur oluyor. Ya senin personelin bile mağdur oluyor. Bak daire başkanların bile mağdur oluyor. Onların da hakkını savunuyoruz. Yani size rağmen sizin hakkınızı savunuyoruz. Onu da söylemiş olalım. Ee, evet, durum böyle. Ee, gördüğünüz gibi gençler mağdur. Ee, boş yere paralar gidiyor. Ee, işte hal bu arkadaşlar. Kocaeli Kartepe'den herkese selamlar, sevgiler.